Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Star Wars Darth Vader çizgi romanlarını inceliyoruz. Evet. Bakın. İşte Darth Vader çizgi romanları. Bu videoda hem Darth Vader'ın çizgi romanlarını inceleyeceğiz ve arkadaşlar Star Wars Lego mini figürlerini göstereceğim sana. Ay size pardon arkadaşlar. Sana dedim. Of. İşte. Öf ya. Pardon arkadaşlar. Sana dedim. Bileydim demezdim. Neyse. Devam edelim. Evet. İlk kitabımızla başlayalım. Evet arkadaşlar, sizlere şöyle alalım. Sizlere değil arkadaşlar. Bu kitap arkadaşları. Orada sizle tanışmayı bekliyorlar. Evet. İlk kitap en şanslısı. Hem daha kalın. Daha çok ilgileniyor. Ama ben bunu hemen bitirdim. Bakın böyle. Orada. Böyle. Hop. Nasıl? Hop. Nasıl? Renkli renkli. Evet. Tap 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 tap. Evet, bu kitabın her yerini inceleyeceğim. Ön kapağı. Darth Vader. Evet. Ve onun ışın kılıcı. Tap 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 tap. Evet, onun ışın kılıcı ve Darth Vader. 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 Vader, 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 Vader. Neyse. Evet, kitapta böyle. Ne haber Palpatine? Ne haber Darth Vader? Bakın ben Kenobi. Aslında Obi-Wan. Bu kim tanımıyorum. Neden bağırıyorsun dostum? Durum ölümcül, kurtulmanın hiçbir yolu yok elveda. Neden bağırıyorsun? Sanırım öleceksin. Ben de ölsem ben de bağırırım. Sen kimsin? Ha, bu da general. Dım dım. Dım dım. Dım dım. Evet. Darth Vader. Stormtrooper'lar. Kendinizi güvende mi sanıyorsunuz? Hepiniz, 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 hepiniz yok olacak. Öleceksiniz. Aa, delirtmeyin adamı. İyi, sen ne şeker bir şeysin. Çok tatlısın. Aslında burada hiç de tatlı değilsin.
Mon Calamari. Türünü bilmediğim yarı sevimli yaratık. Türünü bilmediğim sevimli olmayan çirkin yaratık. Evet. Pardon. Evet. İçini dışını burasını burasını inceleyeceğiz. Şimdi bir de arkasına bakalım. Ve droidler. Ve Darth Vader. Ve droidler. Ve Darth Vader. Da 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 Darth Vader. Da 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 Darth Vader. Da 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 Darth Vader. Tamam. Birinci kitap. Evet, burada da biri olduğunu kanıtı var. Kanıtı var. Star Wars. Darth Vader. Vader. Git uç bakalım sen. Uç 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 uç. Woo! Sen değil. Sen değil. Heh, gel bakalım. Benim olduğum ikinci kitap. Evet. Bu da bana mı silah doğrultuyorsun sen? Bu. Bu. Pf, ah. Olamaz. Evet, bunu da inceleyelim. Gölgeler ve sırlar. Aa, buna bakmayın, buna bakmayın. Heh. Okumamı ister misiniz? Hemen videoyu şöyle hemen durdurup okuyabilirsiniz. Durun. Hadi. Hemen durdurun. Hemen. Ah. Şimdi tam şimdi. üç, iki, bir ve durdurun. Artık geçti bile. Durdurmanız gerekiyor. Okumak isterseniz tabii, okumak istemezseniz ben karışmıyorum. Hak dili. Vulu vulu vulu. Böyle böyle böyle. Çok güzel, çok güzel. Çok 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 keltoş. Evet. Garip garip olaylar. Evet, arkasına da bakalım. Darth Vader. Stormtrooper. Dıt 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 dıt. Evet. Darth Vader kendini imparatorluğa imparatorlukla karşı karşıya buluyor. Evet. Seni de inceledik sanırım. Aa, sen onu. Seni de. Gözlerinden alev çıkarmayacaksın değil mi?
Sen, sizden korktum ben. Hadi gidin. Bu da şu Torun Savaşı. Bakmadım bile. İçine bile bakmadım ben bunun. Çünkü daha geçmedim. Şundayım. Evet. Dararın. Dararın. Hmm, Darth Vader. Öperim seni Darth. Pilot. A T A T. Snowtrooper. Stormtrooper. Bu da bir trooper işte. Şu. Yok, bu değil. Şu da bir trooper. Ne trooper bilmiyorum. Evet, burada adamlar. Darth Vader. Darth Vader. Daha çok Darth Vader. Darth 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 Vader. Aa, burada Darth Maul'un var. Darth Maul bir, Darth Maul iki, Darth Maul üç, Darth Maul dört, Darth Maul beş. Vey, ama Darth Maul'lar çok kısa arkadaşlar. Alacaksanız Darth Vader alın. Maul almayın. Hoppa. Evet. Sıra son kitapta. Dönem, dönem. Bunun içeriğine biraz bakmıştım. Böyle bir kitap. Droidler, Okus, bir tane de protokol droid. Yaşlı bir adam. İmparatorluk gemisi. Bir adam. Bir adam. Protokol droidi. Bir adam. Bir adam. Aynı adam. Darth Vader. Aa! Evet. Arkası da daha da böyle. Elektriğini öpeyim senin. Gel, en sevdiğim karakter. Siz de dikilip durmayın öyle. Allah'ım ya. Evet, şimdi telefonu da yanımda götürmem gerekecek. O zamana kadar kamerayı kapatayım ben. Evet. Neden gidiyorum? Evet, siyah ekran gelmiş olabilir. Siyah ekran gelmiş olabilir arkadaşlar. Sesler de gelmiş olabilir. Evet, şimdi Lego mini figürleri göstereceğim size. Evet, hemen koşalım. Kamerayı kapattım. Sıkılmış olabilirsiniz. Çıkmayın lütfen. Evet. Tekrar açtım. Evet. Size çıkarıp tane tane göstereceğim. Telef... Ay. Evet. Reklam yapmak istemem.
Kargo şirketinin reklamını yapmak istemem. Burada bir eli bir kolu eksik olan General Grievous. Saldırma, git. Git öteye. Darth Vader'la takıl. Yazık ki Grievous'a. Çok üzülüyorum. Aa, dök işte. Almakta zorluk çekiyor. Aa. Pardon. Evet, ben bunları karıştırdığım için hepsi birbirine karışmış. Evet, ben size şimdi bir kolu eksik, savaşta bir kolunu kaybetmiş Shock Trooper'ı göstereyim. Selam Shock Trooper. Sen de Grievous'un yanına alalım. Aa, merhaba Rey. Ve bu Rey'in çok güzel bir özelliği var. Şu an tam göremiyorsunuz şöyle. Bulanık görün. Heh. Bulanık görebilirsiniz. Bu Rey şu an kızgın Rey. Bakın. Ya bulanık görüyorsunuz. Neyse. Özelliğini gösteremeyeceğim. Evet, bakın burası çok karışık. Çarşı karışık bugün. Bu da Commander Cody. Kumandan Cody. Klonları hiç sevmem. Jedi'ları öldürdün. Ne diyeceksin? He? Ne diyeceksin? Keseyim mi boynunu? Boynunu keseyim mi? He? Öl. Artık kumandan Cody yok. Ay, o da benim. Merhaba. Hop, ışın kılıcı da uçtu geldi odaya. Tamam, sen bunu tutma, vakit kaybederiz. Git bakayım sen de. Dıt dıt dıt. Saldırma be. Al sana. Kylo Ren. Pardon, ben Solo. Vay! Dikkat edin. Çünkü İmparator Palpatine elektrik uç be. Ve kahramanımız şimdi yolundan geçiyor. Ah, Allah.
Darth Vader kamerayı düşürdü. Bakın bu da Stormtrooper kılığına ay Darth Vader kılığına girmiş Stormtrooper. Çok başarılı olamamış.
Babam ben aşağı iniyorum. Annen geldi mi arabayı yıkatıp geleceğim, tamam mı? Gelmek üzere annen de. Onu orada karşılayayım, tamam mı?
Pardon. Çok pardon. Evet. Işın kılıcım bile yeşil dostum. Senden Darth Vader olmaz. Darth Vader bunu aa, gördü sanırım. Hadi kaç şimdi sen. Çoğunuzun tanımadığı Darth Nihilus. Ya da Nihilus. Git. Git git git. Git. Ve Anakin. Anakin'in yerine Darth Vader'ı da göstersem olur. Bakın Darth Vader'ın maskesi çıkmış hali. Çünkü Anakin'le Darth Vader aynı zaten. Ay. Sen Stormtrooper kılığına girecek adam mıydın? Kimsin sen ha? Kimsin sen? Yoksa Usta Windu musun? Aslında ışın kılıcı mavi değil ama neyse. Puh. Hadi bay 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 bay. Git, gidin, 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 gidin. Gidin siz, gidin ya. Bunu hak etmiştin. Değil mi? Sana soruyorum. Doğru, ölüsün. Cevaplayamazsın da. Kamerayı işgal etme bari o kellenle. Allah'ım ya Rabbim, seni dövmek istiyorum ama dövemiyorum. Lanet olsun sana. Lanet olsun sana. Ve şimdi ne yapacağım? Videoyu mu kapatayım? on üç dakikalık video lan girsin. on dört oldu. Ne yapayım? Ay pardon. Kamerayı mı çevirsem? Beni görürsünüz. Ay görmeyin hiçbir şey. Görmek ister misiniz? Saçım çok dağınık. Tabii ki çirkin diyeceksiniz. Saçı bak. İstediğinizi deyin. Göstermeyeceğim. Evet, şimdi ne deme vakti? Söyleyin. Söyleyin, söyleyin, söyleyin. Ben mi söyleyeyim? Tamam, söylüyorum. Elveda.